Merhaba arkadaşlar, Tat Gıda Sanayi hisse analizi için karşınızdayım. Bir iki gündür kendi hoşuma giden böyle grafiği, tekniği hoşuma giden hisselerin analizini yapmaya çalışıyorum. İsteklere ufak bir ara verdim. Şimdi Tat Gıda'ya baktığımızda haftalık grafikte yükselen trendini devam ettirirken en son burada yaptığı impuls sonrasında bir düzeltme hareketine giriyor. Uzunca bir süre düzeltme hareketine girmiş. Ne zamandan? on dört Ağustos iki bin yirmi üçten itibaren. Sonra bakın burası bizim için oldukça önemli bir destek bölgesi. Zaten gelmiş neredeyse e, kanal kanala kadar bir düşüş yapmış. Yani artık düzeltmenin dibini sıyırmış diyebiliriz. Sonra buradan bir impuls hareketi yapıyor ama günlük impuls yapıyor. Şu an haftalık grafikteyiz. Haftalık analizimizi yapalım. Günlük grafiğe geçelim. Ben bu kanalın hemen şuradan döndüğü yere bir fiyat etiketi koymak istiyorum ama aslında önemli olan tabii ki dibi. dokuz doksan bir hatta on. dokuz doksan bir diyebiliriz. Siz beni anladınız. Şimdi özellikle bölgede düzeltmesini bitirmeden evvel bakın şurada bir haftalıkta kırdığı bir direnç var. Ben şu Fibonacci'yi şimdilik kaldırayım, sonra çizeriz. Şurada bir bölge var arkadaşlar, bakın. Bu bölgenin üstüne atarak fiyatı döndürdüğünü görüyoruz. Yani burada bir yeni impuls hareketinin oluştuğunu görüyoruz. Şimdi artık bizim için Fibonacci çekmemiz gereken impulsumuz bu. Şimdi buraya baktığımda nereye gelmiş? altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesine düzeltmesini yapıp hacimli bir şekilde yukarıya doğru yönelmiş. Şimdi günlük grafikten devam edelim. Gerekirse tekrar haftalığa geliriz. Bakın günlük grafikte bu impulsun yaptıktan sonra şöyle tam oturtalım. altmış bir nokta sekiz seviyesini destek alıyor. Buradan yukarıya hareketine başlatıyor ve, ve burada güzel de bir formasyon yapıyor. Hemen göstermek istiyorum.
Bir alçalan takoz formasyonumuz var. Ve kırılıyor. Hacimli bir mumla kırılıyor arkadaşlar. Güzel. Hem altmış bir nokta sekiz seviyesi hem e, alçalan takoz kırılımı hacimli bir şekilde. İşte bunlar düzeltmenin bittiğine dair işaretler arkadaşlar. Güzel bir şekilde yukarı doğru yoluna bakmaya başlamış. Şimdi önümüzde ne var? Burası bir direnç tabii ki. Hemen direncimize bir fiyat etiketi atalım. on beş nokta yirmi dokuz. Yükselişlerin devamı için on beş yirmi dokuz üstüne bir kere atması gerekiyor. Eğer atarsa yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyemiz olan on altı nokta doksan yedi seviyesini hedef alabilir fiyat. Asla yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Şimdi yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi aynı zamanda bakın burada düşüş impulsunu yapan bir tepe. Gayet net bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Aman diyeyim on altı nokta doksan altı. Bu bölge üstünde kapanış yaptığı takdirde bakınız buralarda tabii ki şunu bir uzatamadım. Evet. Tabii ki yukarıda direnç seviyelerimiz var. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Uzun vade olsun. Bunları da koyalım. Burası kaç? yirmi iki elli altı. Şimdi e, biz bu impulsun içindeyiz. Bu bir düzeltme hareketi ve düzeltme bittiyse e, o zaman ne yapmalı? Buradan yukarıya. Aa, bakın burada çok güzel bir de direnç çizgisi kırılımı var. Hatta burada bir takoz mu yapmış? Evet, muhteşem bir takoz arkadaşlar. Ki iki kuralları da uyuyor. Evet, bakın çok güzel bir düzeltme sonrası e, burada impuls hareketini yapmadan evvel bir alçalan takoz ya da direnç çizgisi de diyebilirsiniz ama güzel bir kırılım da var. Yani fiyat sıkışmış, e, yavaşlamış düşüşü ve yukarı doğru bir ivmeyle impulsunu yapmış. Gayet güzel. İmpuls yaptıktan sonra güzel bir düzeltme yapıyor. altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesine yapıyor hatta bu düzeltmeyi. Düzeltmeden kalkıp alçalan takozu kırıyor hacimli bir mumla. E daha ne olsun? Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Ama teknik olarak görüntü güzel. Temelde bir sıkıntısı da olmazsa yatırımcısını sevindirir inşallah diyelim.
Yani gayet güzel, bayağı, çünkü uzun da bir süre e, bu düzeltmeyi yapmış. Böyle bir direnç çizgisi de kırmış bakın. Güzel bir düzeltme yapmış. Uzunca bir süre bekletmiş, güzelce dönmüş. Şimdi yukarıdaki e, aşması gereken seviyeleri işaretledim arkadaşlar. Buraları aşarsa tabii ki uzun vadede yoluna devam edebilir. Aşağıda en önemli bölgemiz dokuz doksan bir desteği oldukça önemli. Burada ara bir destek var. Burayı da işaretlemek istiyorum. Burası da bayağı bir e, tepki almış. Buraya da bir destek atalım. Şöyle bir fiyat etiketi atalım. on bir on altı seviyeleri diyebiliriz. Hareketin kalktığı bölge, yani şurada döndüğü bölge, eğer in-, dönüp de çift dip yapmak isterse, kırdığı bu takozu test etmek isterse o zaman bu bölgeyi tekrar ziyaret edebilir. Bu bölgeye de ben bir fiyat etiketi atmak istiyorum. altmış bir nokta sekiz seviyesine de denk geliyor zaten. on iki nokta sıfır üç. Yani buraya dönüp güzel bir çift diple taçlandırırsa daha belki etkili gidebilir. Ama şu anda da yani gayet hacimli mumlarla yoluna devam ettiğini görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.